bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı, Anadolu için bir dönüm noktasıdır. Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra Türkler hızla Anadolu'ya yerleştiler. Bu zafer, Büyük Selçuklu Devleti'nin öncülüğünde gerçekleşti. Büyük Selçuklu Devleti'nin merkezi Horasan'daydı. Horasan ve Azerbaycan, çoğunluğu yeni Müslüman olmuş Türk nüfusuyla dolmuştu. Hem bu kalabalık Türkmen nüfusunu yerleştirmek, hem de onların yağma ve akınlarından korunmak için yeni yerlere ihtiyaç vardı. Yeni yer arayışı böylece başladı. Yaptığı keşif gezisinden döndüğünde, Çağrı Bey'in Anadolu'da kendilerine engel olacak bir güçle karşılaşmadığını söylemesi, Türklerin tüm dikkatini bu yöne çevirdi. Anadolu, yeni yerleşim bölgesi olarak hedef haline geldi. Anadolu, merkezi İstanbul'da olan Bizans'a bağlı yerel yönetimlerin elindeydi. Anadolu'yu fethederek aynı zamanda Selçuklular, Bizans'a karşı cihat ve gaza görevini yerine getirmiş olacaklardı. Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu şehirleri üzerindeki hakimiyeti zayıftı.
on birinci yüzyılın ilk yarısına bin ellili yıllara falan gelindiğinde ve Anadolu'ya yönelik Türk akınları başladığında Bizans Anadolu'sunda, sadece Anadolu'da değil Bizans İmparatorluğu'nun genelinde yönetime karşı kendi öz halkı arasında büyük bir memnuniyetsizlik baş gösterir. Bu, bu memnuniyetsizliğin en temel nedeni de işte e, timar sisteminin bozulmasına bağlı olarak yaşanan istikrarsızlıktır. Sıkça yaşanan taht kavgalarıdır. Yönetimin sıkça el değiştirmesidir.
İç çekişmeler, taht mücadelesi gibi nedenlerle şehirlerin yerel yöneticileri bağımsız davranmaya başlamıştı. Ekonomi güçlükle işliyordu. Kentlerin para sıkıntısı çektiği, yer yer alışverişin değiş tokuşla yapıldığı bilinmektedir.
İstikrarsızlık e, Bizans coğrafyasındaki e, kendi içlerindeki iktidar mücadelesi, Bizans'ın kendi içindeki iktidar mücadelesi. Buna paralel olarak işte başta Ermeniler olmak üzere farklı gruplar arasındaki çatışmalar ve bunun üzerine paralel olarak gerçekleşen Anadolu'ya Türk akınları Anadolu coğrafyasını muazzam bir istikrarsızlığa sevk etmişti. Anadolu'da yaşayan, inancı ne olursa olsun, etnik grubu ne olursa olsun, halk Özellikle bin yirmi beş sonrasında yaklaşık elli yılını bir kargaşa ortamında, bir istikrarsızlık ortamında geçirmişti. Ve Türk fetihleri öncesinde, Malazgirt öncesinde Anadolu'nun, Anadolu halklarının beklentisi artık bu istikrarsızlığın sona ermesi, sağlam bir yönetimin kurulması, herkese din ve inancında adilce davranacak, eşitçe davranacak ve herkesin geçim kaynaklarını, geçinmelerini uygun ve adil bir sistem içinde yürütecek bir yönetimin gelmesi beklentisi içerisindeydi. Türk fetihleri işte bu beklentiye de cevap vermiştir Anadolu'da.
İstanbul'daki nüfus yoğunluğu diğer şehirlere göre yüksekti. Anadolu şehirlerindeki nüfus ise daha çok savaşların neden olduğu yoksulluğa ve göçlere bağlı olarak azalmıştı.
Bu temel sebeplerden birincisi Bizans'ın içerisine düştüğü durum. Biz Anadolu'ya geldiğimiz zaman Yerasimos Stefanos'un ifadesiyle toplam e, nüfus sayısı yok denilecek kadar azalmıştı. Kıtlık vardı, iç kargaşalar vardı ve benzeri unsurlar vardı. Ve e, genellikle Bizans halkı savunmasız ve korumasız bir şekilde kale şehirlerinin içerisine sıkışmış durumdaydı. Ve kış, Kayseri'den Malatya'ya kadar rahatlıkla kervanla gidilemiyordu. Yol güvenliği sağlanamıyordu. Eşkıyalıklar, saldırılar, tekfurlar arasındaki kavgalarla büyük bir kaosun içerisine düşmüştü Anadolu. Ve besici kültürüyle gelmiş olan Oğuz boyları, yani Selçuklu'nun aşiretleri, oymakları yaylaları tuttular. Yol güvenliğini sağladılar. Yaylaların ve yol güvenliğinin sağlanmasıyla bu bölgedeki Rum ve Ermeni halk rahat nefes almaya başladı. Onun içindir ki Ermeni kroniklerinde Sultan Alparslan ve oğlu Melikşah bir kurtarıcı olarak görülürler. Ve özellikle Melikşah için adeta bir Hristiyan azizine gösterilen saygı gösterilir o dönemde. Bunun sebebi e, Anadolu'ya gelindiği andan itibaren güvenliğin sağlanmış olmasıdır.
Türkler, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya din uğrunda savaşan gaziler olarak sık sık akınlar düzenlemeye başladılar.
Bizans'ın daha önce yaşadığı savaşlar sonucu zayıf ve tenha düşmüş Doğu eyaletleri, sürüp giden akınlara güçlükle de olsa henüz direnç gösterebiliyordu. Ayakta kalan şehirlerin çoğu, askerlerin de bulunduğu kale şehirlerdi. Antik dönemden kalan surlar onarılmış veya yeni surlar inşa edilmişti. Bizans şehirlerinin planlı bir yapısı yoktu. Halk bu kale şehirlerin içinde veya çevresinde birikmişti. Şehirler geliştikçe sur dışındaki yerleşimler artmış, zamanla kentler dağınık ve parçalı bir görünüm kazanmıştı. İkonyum, Konya, Kayseriya, Kayseri, Attaleia, Antalya böyle şehirlerdi. Anadolu'nun kale şehirleri Türklerden önce de çok akınlar görmüş ve zaman zaman el değiştirmişti. Kalelerin kudretli, hakim bir görünümü ve işlevi vardı. Türkler bu kale şehirlere Karahisar diyordu. Kara kış gibi zor, aşılması güç ve dayanıklılık isteyen durumları ifade eden kara sıfatı, daha sonra Türklerin kurduğu kaleler için de kullanıldı. Tüm zayıflığına ve iç çekişmelerine rağmen Bizans İmparatorluğu, hakim olan merkezi güçtü ve Anadolu'yu kaybetmek istemiyordu. Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes, artan Türk akınlarına kesin bir son vermek amacıyla büyük bir ordu kurdu. bin altmış sekiz yılında bu ordu Anadolu'da Selçuklu kuvvetlerine karşı harekete geçti. Fakat Selçuklu kuvvetlerinin Konya başta olmak üzere birçok şehir ve kasabayı fethetmeleri karşısında umduğu sonuca ulaşamadan İstanbul'a dönmek zorunda kaldı. Ayasofya Kilisesi'nde düzenlenen büyük bir törene katıldıktan sonra on üç Mart bin yetmiş bir günü öncekilerden daha güçlü bir orduyla doğuya doğru harekete geçti. Yaklaşık iki yüz bin kişiden oluşan bu ordu güçlü silahlarla donatılmıştı. Büyük Selçuklu Devleti Sultanı Alparslan seferdeydi. Bizans ordusuna karşı savaşmak üzere Rahve Ovası'nda karargahını kurdu. Malazgirt Savaşı'nın başkomutanı ve Selçuklu Sultanı Alparslan, İmparatora bir elçilik heyeti gönderdi. İmparator, Alparslan'ın bu elçilik heyetini geri çevirdi.
Alparslan, İmam ve Fakih, Buharalı Ebu Nasır Muhammed'in bütün Müslümanların İslam'ın zaferi için dua ettikleri Cuma günü öğle vakti düşmana saldırması tavsiyesine uyarak ordusuyla birlikte Cuma namazını kıldı. Askerin karşısına çıktı ve şöyle dedi: Ben, Müslümanların camilerde bizim için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşmiş olur. Yenilirsek şehit olarak cennete gideriz. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker var. Ben de içinizden biri olarak sizinle birlikte savaşacağım. Benimle gelmek isteyenler peşime düşsünler. İstemeyenler serbestçe geri dönebilirler.
Sultan Alparslan o harp sırasında veya savaş öncesinde ordusuna olağanüstü bir motivasyon sağladı. Ee, Abbasi halifesinin e, Cuma günü minberlerde okunmak üzere e, gönderdiği bir e, dua metni, e, Alparslan'ın Cuma namazından sonra ordusuna hitaben yaptığı konuşma, Selçuklu ordusunun motivasyonunda fevkalade önemli bir yer aldı. Mesela askerine her şeyden evvel şunu söyledi. Burada Allah'tan başka sultan yoktur. Hüküm sahibi sadece O'dur. Dolayısıyla bu savaşta benimle birlikte olmak veya çekip gitmek konusunda serbestsiniz dediğinde hiç kimse doğal olarak bu ordudan ayrılmadı. İki ordunun sayıları arasında da çok büyük bir orantısızlık vardı. Bizans ordusu için yüz yirmi binden iki yüz bine kadar değişik rakamlar verilmektedir. Selçuklu ordusu ise en mübalağalı hesapla elli bin civarında bulunuyordu.
Alparslan bu ünlü konuşmasının ardından ilk hücumu başlattı. Öğle saatlerinde başlayan savaş gece yarısına kadar sürdü.
Selçuklu Sultanı Turan taktiği, sahte ricat, kurd oyunu gibi adlarla bilinen savaş taktiğini uygulayarak Malazgirt'in Rahva Ovası'nda Bizans İmparatorluğu'nun karşısında merkez sağ sol olmak üzere sağ ve sol kolu pusulara yatırmak suretiyle e, savaşa girdi. Bu savaş taktiği icabı Merkezdeki zayıf fakat hafif teçhizatlı kuvvetler e, düşmanın merkezine saldırırlar. Sonra bozguna uğramış gibi süratle geri çekilirler. Buna aldanan düşmanı peşine takar ve yanlarda pusuya yatmış olan e, sağ ve sol kollar e, hilal içine alarak, çember içine alarak düşmanı imha ederlerdi. Nitekim e, Malazgirt'teki e, Bizans ordusu da bu taktikle, Turan taktiğiyle e, çember içine alınarak adeta imha edildi.
Bizanslılar ağır bir yenilgiye uğradı. İmparator ve çok sayıda general esir alındı. Kurtuluş akçesi ve her yıl vergi ödenmesi gibi ağır şartların bulunduğu barış anlaşmasının ardından imparator İstanbul'a gönderildi. Ancak yenilgiyi duyan Bizanslılar tahta yeni bir imparator çıkarmışlardı. Diogenes, getirildiği Kütahya'da gözlerine mil çekilerek hapse atıldı. Ertesi yıl Kınalıada zindanında öldü. Malazgirt zaferinden sonra Bizanslıların bütün maddi imkanlarını kullanarak hazırladıkları büyük ordu dağıldığı için Türkler önemli bir direnişle karşılaşmadan Anadolu'ya girdiler. Büyük çoğunluğu Müslüman Oğuzlardan oluşan, fakat aralarında Kıpçaklar, Karluklar, Halaçlar ve hatta Uygurların da bulunduğu Türkler, başta Maveraünnehir olmak üzere Harizm, Horasan, Azerbaycan ve Arran bölgelerinden Anadolu'ya aktılar. Türkler Anadolu'ya geldiklerinde bu yeni coğrafyada kendilerinden önceki uygarlıklar tarafından kurulmuş pek çok kentle karşılaştılar.
Şimdi Anadolu'nun fethinin başlıca iki aşaması var. Birisi askeri süreçtir. Onu Türkiye Selçuklu tarihi içerisinde kolaylıkla anlamak mümkündür. Malazgirt Savaşı onun önemli dönemeçlerinden birisidir. Bizans'ın direnme gücü kırıldığı, yüzyıl boyunca bir daha bu cesamette bir ordu çıkarabilme gücü kırıldığı için Türk fethinin önü açılmış, o tarihe kadar Anadolu'da güvenle yerleşemeyen Türkler Malazgirt'ten itibaren artık yerleşmeye başlamışlardır. bin yetmiş beş tarihinde Süleyman Şah'ın İznik'te Türkiye Selçuklu Hanedanı'nı kurması burada Anadolu Türklüğünü siyasi bir çatı altında birleştirip müteaddit tehlikelere karşı koruyan diğer önemli süreçlerden biridir. Keza bin yüz yetmiş altı yılında Miryokefalon'da Artık varını yoğunu son atımlık barutunu harcamak suretiyle neyi var neyi yoksa Türkleri Anadolu'dan atmak üzere hazırlanmış olan son Bizans ordusunda Miryakefalon'da mağlup edilmesi keza Anadolu'nun fethi sürecinde önemli aşamalardan birisidir. Fakat Anadolu'nun binlerce yıllık tarihi boyunca hem Anadolu'da hüküm sürmüş yerel hakimiyetler, Urartular, Frigler, Lidyalılar, İyonyalılar gibi hem dışarıdan gelmiş olan Asurlar, Medler, Persler, Büyük İskender ve Romalılar gibi siyasi hakimiyetler döneminde vuku bulmamış, görülmemiş bir dönüşüm yaşamış olmasının sırrını bu fetih açıklamaz. Anadolu'nun fethi ve Türk yurdu haline geliş sürecinde fethin dışında bir Anadolu'nun Bizans dönemindeki durumu, diğeri de Türk göçünün mahiyeti olmak üzere iki konuyu iyice anlamak gerekir.
Fetih yıllarında Bizans İmparatoru Michel, Kayseri, Sivas, Amasya gibi şehirlerdeki Hristiyanlara acıyarak Balkanlara nakletmiş, halkın bir bölümü de kendi imkanlarıyla uzaklaşmıştı. Bir kısmı terk edilmiş veya zayıf düşmüş şehirleri Türkler büyük zorluklarla karşılaşmadan ele geçirdiler.
Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi sürecinde, yani on birinci yüzyılda ve arkasından Türkiye olarak adlandırılan Selçuklu hakimiyeti döneminde Anadolu'da tahrip edilen, ortadan kaldırılan, terk edilen herhangi bir şehir yoktur. Ee, Oysa ki başka istila hareketlerine veya fetih hareketlerine baktığımızda birçok kentin tamamen ortadan kaldırıldığı e, görülmektedir. Türk fetihlerinde böyle bir şey gerçekleşmemiştir. Türkler mevcut olan kentlere yerleşip orada da kendi kültür ve uygarlıklarını egemen, hakim kılarlarken ihtiyaç duymaları durumunda da yeni kentler inşa etmişlerdir. Ve bu inşa ettikleri kentlere de Türkçe adlar vermişlerdir. İşte Aksaray, Kırşehir bunun tipik örnekleridir.
Malazgirt Savaşı'nda Alparslan'la omuz omuza savaşan komutanlar, zaferin ardından Anadolu'da kendi beyliklerini kurdular.